Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddaada iki buçuk alt nasıl bulabilirsiniz, sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Anlatmadan önce ise arkadaşlar sizlere kısa bir şekilde gruplarımdan bahsedeceğim. Birkaç videodur e, güzel taktikler paylaştığım için grupları oralarda göstermemiştim. Fakat çoğu insan sormaya başladığı için de ufacık bir şekilde fazla zamanımızı almadan sizlere kısa bir şekilde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar gruplar hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuzdur iletişim hattımız. Bizimle buradan WhatsApp'tan iletişime geçerekten gruplar hakkında bilgiler alabilirsiniz. İlla katılmak zorunda de- değilsiniz. Bilgiler alabilirsiniz. YouTube videolar hakkında vesaire sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. Burası arkadaşlar bizim özel grubumuz. Gelme olasılığı en yüksek gruplarımızdan bir tanesi. Sadece burada sağlam gelecek kuponlar paylaşılıyor. Zaten dediğim gibi detaylı bilgi almak isterseniz WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bugün arkadaşlar Lask karşılaşmamız vardı. bir birlik skor tahmininde bulunduk. beş nokta yirmi bir oranı mevcut arkadaşlar. bir bir skorunun altında da zaten dedik ki K G var ve maç sonucu bir buçuk üst banko demişiz ve bol kazançlar dilerim diyerekten saat on altı otuzda paylaşmışız arkadaşlar kuponumuzu. Maçın başlama saati ise on dokuz sıfır sıfır. Yani maçın başlamasına daha iki buçuk saat bir süre varken arkadaşlar grubumuzda paylaştık. Zaten aşağıda gördüğünüz üzere de kuponumuz geldi arkadaşlar. bir bir skorumuz geldi beş nokta yirmi bir orandan. Siz de bunun gibi kuponlardan faydalanmak isterseniz gruplarımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan iletişim hattımızı söyleyelim. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz arkadaşlar. Bizimle buradan iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp kullanmıyorsanız eğer de şu anda ekrana gelen YouTube kanalına gidebilirsiniz. Burası bizim yedek kanalımız. Hem buraya abone olabilirsiniz ve buradaki videoların yorumlarında arkadaşlar bizim Instagram sayfamızın linklerinin mevcut. Hem oradan bizi takip edebilirsiniz hem de eğer WhatsApp kullanmıyorsanız da oradan bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha da fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde iki buçuk alt nasıl bulabilirsiniz sizlere bunu anlatıp bunu göstereyim. Arkadaşlar şimdi analiz uygulamamıza geldik. Şimdi sizlere burada iki üç tane maçtan örnek göstereceğim. Çünkü bir tane maçtan örnek göstersem bu hiçbir şeyi kanıtlamaz. O yüzden sizlere iki üç tane maçtan örnek göstereceğim ve nasıl iki buçuk alt bulabilirsiniz siz de bunları anlayacaksınız. Öncelikle bu saatten sonra, yani şu dakikadan sonra videoyu ilerlettirmeden izleyin ki sizlere vereceğim püf noktaları kaçırmayın. Daha yüksek gelme olasılığıyla daha güzel kazançlar sağlayabilin arkadaşlar. Hem para kaybetmenizi istemeyiz. O yüzden şu anda bir işiniz varsa videoyu kapatıp Daha sonrasında müsait olduğunuz zaman da tekrardan açıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videomuz zaten her olduğu yerde duruyor. Anlatmaya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi şöyle aşağıya doğru inelim. İlk maçımıza gelelim. İlk maçımız Hollanda Ligi'nden arkadaşlar. Şurada Heracles karşılaşması var. iki sıfırlık bir skorla bitti karşılaşmamız. iki buçuk alt bitti. Nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. İddaa kısmına geldim. Alt üst bölümüne geldim. iki buçuk alt üst kodlarına bakıyoruz. Bu kodları bilmiyorsanız da eğer arkadaşlar, her bahisin bir kodu vardır. iki buçuk altların, skorların, I M S'lerinin, kornerlerin, her şeyin bir bahisi vardır. Bunların da kodları vardır arkadaşlar. Biz de kodlara bakaraktan, yani kod şikesini kullanaraktan bu maçın iki buçuk alt veyahut da üst biteceğini bakacağız, göreceğiz, oynayıp kazanacağız. Burada arkadaşlar dediğim gibi dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerekecek. Şimdi bizlere burada beş tane kodun beşi de lazım arkadaşlar. beşi de nasıl lazım? İlk iki kod ve son iki kodlar gerekiyor. Bunları ayrı ayrı çıkartma, toplama işlemleri gibi işlemler yapacağız. Bunun sonucunda da iki buçuk alt veyahut da üst biteceğine kanaat getirip oynayacağız. Şimdi ilk maçımız bu. Şimdi fazla uzatmadan başlayalım. İlk adımımız arkadaşlar. İlk adımımız bu karşılaşmada iki buçuk alt üst bahisinin beş kodunda şöyle bir çıkartma işlemi yapacağız. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacağız arkadaşlar. Beşinci kodumuz beş, birinci kodumuz dört. Bunları birbirinden çıkartacağız. Kalan rakamı aklımızda tutacağız. İsterseniz ev sahibine vererekten bunu aklınızda tutabilirsiniz. Diyelim ki birinci ve beşinci kodu çıkarttık. Bir rakamı kaldı. Bunu ev sahibine verdiniz. Haricinde ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacaksınız arkadaşlar. İkinci kodumuz bir, dördüncü kodumuz iki. Bunu da çıkarttığımız zaman geriye bir rakamı kalması gerekiyor. Bunu da deplasmana vermemiz gerek. Yani birinci ve beşinci kodu çıkarttığımızda bir kalacak. İkinci ve dördüncü kodu çıkarttığımızda bir rakamı kalacak. Yani biz bizlere bir birlik bir sonuç gösterecek. Tabii ki bu yeterli mi? Yeterli değil. Şu anda gelme olasılığı yüzde elli bu maçın. Benim şu anda sizlere vereceğim sağlamlaştırmayı yaparsanız bu maçın iki buçuk alt bitme olasılığı yüzde doksana yüzde seksene yaklaşıyor arkadaşlar. O yüzden bunu daha da önemli bir şekilde dinlemeniz gerek. Burada son iki kod ve ilk iki kodu birbirinden çıkartmanız gerek. Burada son iki kodumuz beş ve iki. Bunları birbirinden çıkarttığımızda geriye üç rakamı kalıyor. Haricinde ilk iki kodu çıkartmamız gerek. dörtten biri çıkarttığımızda ise üç kodu kalıyor. Burada da bizlere üç üçlük bir beraberlik, bir puan, bir rakam gösteriyor arkadaşlar. Burada bizlere her zaman bunu göstermek zorunda. Ha, bu üç üç olmak zorunda değil. Bu bir bir de olabilir, iki iki de olabilir, üç üç de olabilir. Ama İlk anlattığım şey birinci ve beşinci kod, ikinci ve dördüncü koddaki çıkan rakamların bir bir olması gerek. Haricinde son iki kod ve ilk iki kodu çıkarttığımızda onların da bizlere beraberlik puanı göstermek zorunda. Burada özetle şimdi diğer maçlarda da anlatacağım. Burası bu maçımızda bu şekilde iki sıfır bitti. iki buçuk altın oranı ise arkadaşlar bir nokta altmış altı Nesine'de. Oley nokta com'da bir nokta doksan bir. Biz Nesine'yi baz alalım. bir nokta altmış altı orandan bu maçımız iki buçuk alt bitti ve kazandık. Şöyle hemen bir geriye geldim. Aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar. İkinci maçımız Al-Fateh Suudi Arabistan Ligi'nden. Şöyle üstüne tıklayalım. İddaa bölümüne gelelim. Alt üst kısmına gelelim. Aşağıya doğru inelim. iki buçuk alt üst kodlarına yine aynı şekilde bakıyoruz. Yine anlattığım toplama çıkartma işlemlerini yapacağız. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkarttık. Kalan rakamı ev sahibine verdik. Birinci ve beşinci kodumuz ne? altı. Beşinci kodumuz altı. Birinci kodumuz beş. Birbirinden çıkarttığımızda kaç kalır? bir kalır. Bunu ev sahibine verdik. Haricinde ikinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacağız. İkinci kodumuz altı, dördüncü kodumuz beş. Bunları birbirinden çıkarttığımızda kalan rakam ne? bir. Bunu da deplasmana verdik. Şu anda bizlere bir birlik bir alt bilgisi gösterdi. Yani bu maç alt bitecek dedi. Daha sonrasında sağlamlaştırma işlemimizi yaptık. Sağlamlaştırma işlemimiz neydi? Son iki kod ve ilk iki kodu birbirinden çıkartacaktık. Son iki kodumuz ne? altı ve beş. Birbirinden çıkarttık. Kalan rakamı deplasmana verdik. İlk iki kodumuz ne? altı ve beş. Birbirinden çıkarttık. Kalan rakamı ev sahibine verdik. Ve yine bizlere burada bir birlik sonuç gösterdi. Yani yine beraberlik sonucunda gösterdi. Bu da bu maçımızda bir nokta yetmiş orandan iki buçuk alt bitti arkadaşlar. Oley nokta com'da bir nokta doksan beş oranı mevcut. Yine anlattığım şekilde uydu. Hemen bir geriye daha geldim. Diğer maçımızı anlatalım sizlere. Diğer maçımız yukarıda kaldı. Diğer maçımız İngiltere Premier Lig'den Everton karşılaşması. Şöyle tıklayalım üstüne. İddaa bölümüne gelelim. Alt üst kısmına gelelim. Ve iki buçuk alt üst bölümüne gelelim. iki buçuk alt üst bölümüne geldik. Yine aynı şekilde çıkartma işlemi. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartıyoruz. dörtten üç çıktı. bir kaldı. Ev sahibine verdik. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartıyoruz. ikiden bir çıktı. bir kaldı. Bunu deplasmana verdik. Yine bir birlik sonucu elde ettik. Bu maçın iki buçuk alt biteceğini gösterdi. Şimdi sağlamlaştırma işlemini yapmamız gerekiyor gene. Sağlamlaştırma işlemimiz neydi? Son iki kod ve ilk iki kodu birbirinden çıkartmaktı. Son iki kodumuz ne? dört ve iki. Birbirinden çıkarttığımızda dörtten iki çıkarttığımızda iki kaldı. Deplasmana verdik.
Haricinde ilk iki kodu birbirinden çıkartıyoruz. İlk iki kodumuz üç ve bir. üçten biri çıkarttığımızda iki kaldı. Bunu da ev sahibine veriyoruz ve burada da bizlere iki iki lik bir sonuç gösteriyor. Bu da bu maçın bir nokta altmış altı oranla arkadaşlar iki buçuk alt biteceğini bizlere gösteriyor. Taktiğimiz bu şekilde. Şimdi anlamadığınız yer varsa yorumlarda sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevaplamaya çalışacağız. Şimdi gelelim hangi liglerde nasıl çalışıyor. Şimdi arkadaşlar liglerin pek de bir önemi yok bu kod şikesi için. Her ligde çalışır fakat genelde fazla oynanılmayan ligleri, yani hatta sıralamak gerekirse İngiltere ligleri, İspanya, Bundesliga, Türkiye, İtalya, bunun gibi liglerde deneyebilirsiniz arkadaşlar. Haricinde diğer liglerde denk gelirse oynayabilirsiniz. Sadece dikkatli bir şekilde hem takımlara bakın, takımların bu gol atma potansiyeli var mı? Yani bu maçın, yani karşılaşmanın iki buçuk üst bitme potansiyeli var mı? Ee, gidip de şu şekilde bir kupon oynamayın. Manchester City ile Galatasaray eğer karşılaşıyorsa o maça bu taktik uysa bile oynamayın. Çünkü Manchester City'nin oranı kapalıdır. Galatasaray'ın oranı on beştir. Kazanmasının oranını söylüyorum. Burada City yirmi sıfırda olsa Galatasaray'ı yener. Yani bunun gibi maçlarda bu çalışmaz arkadaşlar. Genelde birbirine denk takımları seçersiniz. Oran, oranlar olarak da söylüyorum. Mesela bir elliye iki yirmi oran olursa onu da oynayabilirsiniz. Veyahut da iki ona iki otuz oranlar olursa o şekilde oynayabilirsiniz. Dediğim gibi çok büyük, e, zaten iddia oynuyorsanız bunun farkında olursunuz zaten. Çok büyük karşılaşmalara girmeyin. Haricinde diğer her ligde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.